Evet dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle bir araya geldik. Bu vesileyle ben de bütün gazetecilerimizin hem yerel hem ulusal bazda gazetecilik yapan dostlarımızın Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Önemli bir meslek, önemli bir kamusal hizmet aslında. Gazetecilikte kamusal bir hizmet yapıyor. Toplumun bilinçlenmesi, toplumun kamudan, toplumun birbirinden, toplumun şehrinde veya ülkesinde veya dünyada neler olup bittiğinden haberdar olmasını sağlayan önemli bir meslek grubu. Bu anlamda kıymetli bir kuruluş. Dostlarla sohbet ediyorum. O yüzden Can Bey'in konuşmasının tamamını dinleme fırsatı olmadı ama birkaç tanesi kulağıma çalındı. Bir uydu televizyonuyla alakalı bir şeyden bahsettiniz. Ayağa kalkması, şehrimizin tanıtımı vesaire için daha çok destekten bahsettiniz. Bir de Rasim Arı'yı eleştirmemize rağmen geldi dediniz, teşekkür ederim dediniz. Evet, üçü de kıymetli birbirinden. Bir şehrin dinamiklerini, şehirde var olanları, şehrin iyiliğini, güzelliğini veya şehirdeki ihtiyaç olan şeyleri bildiren en önemli kurum, evet, gazetecilik, e, gazeteler ve e, basın mensupları. O anlamda bir şehir gazetecilerine, basınla sahip çıkmak zorunda. Çıktığı andan itibaren tabii ki şehrine dair düşünceleri, şehrinin iyiye gitmesini, şehrinin ülkesinde daha fazla, dünyada daha fazla tanıtılmasını istiyor ise elinden geldiği ölçüde her bir ferdinde destek olması lazım. Bu konuda mutabıkız. En sonunda söyleyeceklerimi, benim de söyleyeceklerim var. Onu da söyleyeyim. İkincisi, biz bunu çok konuştuk. Evet, Kapadokya Türkiye'nin en önemli turizm merkezi ve buranın merkezi de Nevşehir. Nevşehir, Türkiye'de turizmden en fazla pay alan ilk beş ilden bir tanesi. Zaman zaman iki, zaman zaman üç olan bir il. Ama bu elindeki turizm potansiyeline ve ülkenin gayri safi milli hasılasına, beraberinde cari açığına bu kadar katkı sağlayan, ülkeye döviz girmesine neden olan en önemli şehir, aldıklarına bakmak lazım. Ve beraberinde şehrin gelişmişliğine bakmak lazım. Böyle turizm potansiyeli olan bir şehrin herhalde yeterli derecede hizmet aldığından da, yeterli derecede hak ettiği yerde olduğundan da herhalde kimse katı bir dil ile İfade edemez. O zaman ne yapacağız? Döneceğiz, kendimizi sorgulayacağız. Kim? Halk kendini sorgulayacak. Kim? Siyasetçiler kendini soracak. Kim? Basın kendisini sorgulayacak. Kim? Bürokrasi kendisini sorgulayacak. Eğer bu şehirde hak ettiği yere gelmesiyle alakalı bir tereddüt yaşıyor isek, o meselenin sebebi, o geriliğin diğerlerine göre kıyaslandığı zaman var olan geriliğin sebebi toplum olarak hep beraber biziz. Sadece siyasetçiler değil, sadece basın değil, sadece bürokrasi ve halk değil. Toplum bir ve beraber olmayı beceremediği müddetçe, şehri ve şehrin imkanları için, menfaatleri için birlikte karar veremediği ve birlikte bir operasyon yapamadığı ve beraber mücadele edemediği müddetçe daha on yıl geçer, yirmi yıl geçer, yine siyasetçiler, basın, halk bu şehir neden gelişmiyor diye konuşur. O yüzden her birimiz önce şapkamızı önümüze koyacağız. Eksikliklerimizi, noksanlıklarımızı ve beraber hareket edebilme kabiliyetimizi konuşmak, görüşmek zorundayız. Bir de burada çok farklı siyasi partilerden dostlar var, farklı camialardan dostlar var. Bakın hepimiz bir araya geldik. Niye? Çünkü bu şehir hepimizin. Hepimiz bu şehirde yaşıyoruz ve bu şehirde yaşamaya devam edeceğiz. Ayrıca her bir fert bu şehrin gerçek sahibi. Hiçbirimiz, hiçbirimiz ben bu şehrin daha fazla sahibim diyebilir mi? Asla diyemez. O zaman ülke siyasetini bir kenara bırakacağız. Ülkede siyaset yapmak isteyenler genel merkez siyasetini, büyük siyaseti yapsınlar. O bizim başımız gözümüz üstünde. Herkes kendi ideolojisi, kendi dünya görüşü, kendine ait Türkiye tasavvuru konusunda söyleyeceklerini söyler, birbirlerini eleştirirler. Beni ne ilgilendiriyor? Beni Türkiye'deki herhangi bir siyasi partiyi veya o partiye gönül vermiş insanları eleştirmek benim haddim de değil, hakkım da değil. Beraberinde buna ihtiyaç da yok, buna gerek de yok. Çünkü bu şehrin gelişmesi, bu şehirde yaşayan insanların ortak hareket etmesine bağlı. O yüzden biz ilk önce şehirde rozetlerimizi bir kenara bırakacağız. Şehirde dünyaya dair görüşlerimizi, ideolojimizi bir kenara bırakacağız. Hep birlikte ne yapabiliriz ona bakacağız. Ha, seçim geliyor. Seçim gelirken herkes ahlaki bir çerçevede seçimde kendi partisinin, kendi adayının, kendisinin kazanması için sonuna kadar mücadele edebilir. Buna da herkes saygı duyar. Ama beş yıl seçimin olmadığı bir süre içerisinde biz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza etmek zorundayız. Muhafaza edersek, bunu başarabilirsek başarılı oluruz ama bunu başaramaz isek başarılı olma imkanımız yok. Hep söyleniriz, hep kendi kendimize konuşuruz. Kimse de bizi duymaz. Biz birbirimizi duymayız her şeyden önce. Bu açıdan yerelde bunu bir kenara bırakmak lazım. Bunun için bir ve beraber olmak lazım. Öbür taraftan Eleştiriyoruz, tabii ki eleştirilecek. Hiç kimse la yüs'el ve eleştirilemez değil. Tabii ki eleştirilecek. Ama eleştirideki temel kriter şu olmalı: yapıcı bir eleştiri her birimizin daha iyiye gitmesi için belediye başkanı da, milletvekili de, il başkanı da, ilçe başkanı da, kim varsa meclis üyesi de olumlu eleştirilerden kendisine bir pay çıkararak önünde. Varsa bir eksikliği, yanlış, onu düzeltme, beraberinde daha iyi kurgulama açısından bir yol gösterici olabilir. Ama benim çok maruz kaldığım, belden aşağı aileye dahi yapılan bir eleştiri olursa o zaman o zaman kamunun da vicdanını, insanların da vicdanını, benim de vicdanımı yaralar. Ama ona rağmen ben bu şehirde bu anlamda birçok eleştiriye, çok ağır eleştirilere, yani iş yapma biçimimden değil, yolsuzluğumdan vesaire, FETÖ'cü gibi bir yaftayla muhatap olmamdan kaynaklı değil, kamusal alanlarla yaptığımdan değil, aileme dahi söylenen sözlere rağmen bu şehirde kimseye bu anlamda kapıyı kapatmadım. Ben bunu şunun için yaptım. Bu şehirde bir kavgaya, bu şehirde bu anlamda kişilerin bireysel sıkıntılarından kaynaklı bir huzursuzluğa ihtiyaç yok diye. Ama orada da, basında, her bir ferdimiz de, siyasi partilerde, çünkü o zaman sen de konuşmaya başlarsın. O zaman sen de söylemeye başlarsın. Tencere dibin kara, seninki benden kara. İlk önce karşılıklı bir aynaya bakarız. Aynada hepimiz boyumuzun ölçüsünü, hepimiz üzerimizde var olan eksikliklerimizi görürüz. Ondan sonra ne olur? Herkes birbirini suçlamakla vakit geçirir. Orada da kazanan kim olur? Belki bireyler kazanır ama şehir kaybeder. O anlamda yani dediğiniz hem doğru hem de oradaki ama o eleştirileri de sizi tenzih ederek söylüyorum. Genel olarak söylüyorum. İşte basın buna dikkat ettiği müddetçe bir de biz bu şehrin evlatlarını kolay harcamamalıyız. Çok önemli. Bu şehre hizmet etmiş herhangi bir birey, herhangi bir şahıs, herhangi bir siyasetçiyle alakalı o siyasetçinin o günkü gücünü, o siyasetçinin var olan koltuğunu, kendisine güç veren koltuğunu, her siyasetçide de hata var. Eğer koltuktan güç alıyor ise sonra sıkıntı çekiyor. Ama buna rağmen yine de biz kendi evlatlarımızı hunharca harcamak gibi bir hatanın içerisinde oluyoruz ki olmayalım. Çünkü dünün siyasetçileri, dünün milletvekilleri, dünün belediye başkanları dediğimiz gibi eğer şehrin geleceğiyle alakalı, şehrin insanların her birinin hakkı olan hakla alakalı bir eksikliği, bu eksiklik de bir sehven eksiklik değil, kasten yapılan bir durum ise onun haricinde bir siyasetçinin siyaset boyunca veya bir bürokratın, bir sivil toplum örgütü mensubunun o süre içerisinde bireysel eksikliklerinden veya Topluma kazandırıp kazandırmadıklarını yargılayıp ondan sonra siyasetçileri veya bürokratları veya sivil toplum örgütlerinde bir kenara atıp bugün milletvekili seçiliyor, en büyük alkış ona. Adam yarın kaybetti, senden kötüsü yok. Bugün belediye başkanı oluyorsun, en iyi sensin. Yarın bitecek ya. Daha dün bitti benimkisi, bugün yeniden başladı. Ama elbet bir gün bitecek. Ya seçilemeyeceksin bitecek, ya öleceksin bitecek, ya da benim daha önce başıma geldiği gibi bir mesele gelip bir şekilde o koltuk gidecek. Önemli olan o koltuklar gittiği andan itibaren de biz kendi evlatlarımızın hak ettiği değeri en azından asgari saygıyı göstererek onları da tükaka etmemeliyiz diye düşünüyorum. Şükür onu yaşamadım. Bundan sonra yaşar mıyız? Siyaset bittikten sonra belki biz de yaşarız. Ama siyasetteki bizden önceki siyaset yapan insanlar da söylüyor. Belki bugüne kadar bunu dile getiren hiç kimse olmamıştır. Umarım o siyasetçi dostlarımız da birey, bir şahıs vesaire kastetmiyorum. Ama yanlış anlaşılmasın. O dostlarımız da dinliyordur. İlk defa kendileriyle alakalı bir şeyler söyleyen bir siyasetçi gördükleri için herhalde mutlu ve memnun olacaklardır ama bir gün hepimizin yaşayacağı olur. Bu çerçevede hareket ettiğimiz, bu çerçevede davrandığımız siyasi partilerimiz, bürokratlarımız, insanlarımız, sivil toplum örgütlerimiz bu çerçevede hareket ettiği müddetçe biraz önce söylediğim çerçevede şehrin menfaatleri için ortak enerjiyi oluşturduğumuz andan itibaren bu şehrin gelişmeme imkan olasılığı yok. Ciddi bizim potansiyelimiz var. En önemli şey Kapadokya bizde. O yüzden bunu inşallah bundan sonraki süreçte daha iyi değerlendireceğimizi umut ediyorum. Ve bu anlamda bir kez daha buradan geçen tarım fuarında söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Ben iyi niyetli olan, bu şehrin menfaati için ortaya bir şeyler koymak isteyen herkese elimi dün uzattım, bugün de uzatıyorum. Asla bir siyasi taraflık veya bir partizanlık dün yapmadım, bugün yapmadım, yarın da yapmayacağım. Bu anlamda uzattığım eli isteyen tutabilir, isteyen tutmaz. Tutanı bağrıma basar, topluma paylaşırım. Ama bu uzattığımız eli şehrin menfaatleri için tutmayanı da Nevşehir diye ben anlatırım. O yüzden biz siyasi partilerimizi, siyasetteki düne dair seçim öncesi birbirimizle olan mücadelemizi bir kenara bırakıp bu şehrin iyiliği, bu şehrin ileriye gitmesi için ortak bir şekilde kullanmak zorundayız. Yoksa işte biraz önce haklarını savunmuş olduğumuz siyasi dostlarımız gibi yarın geldi sadece cebine, sadece etrafına, sadece ailesine ve sadece hayatı güzel yaşayabilmek ve o elde ettiği koltuğun keyfini sürerek üç yıl, beş yıl, on yıl geçirdi. Nereden geldi gitti denir. Arkamızdan rahmetle okutabiliriz, başka şeyler de söyletebiliriz. İnşallah hep beraber arkamızdan güzel şeyler söyletebilmek için birlik ve beraberliğe ihtiyaç olduğunu ve bunu bir kez daha vurguluyorum. Ben varım, var olana kapım açık.
Hala belediye, benim belediyem değil, bir partinin belediyesi değil. Hala belediyeyi ziyaret etmeyen siyasi partilerimize de buradan, Adnan abi burada mı yoksa? Sitemde ediyorum. Biz düşman değiliz. Ve bu şehrin yüzde elli üçü beni seçmiş, belediyede hepimizin. Adnan abi burada mı? Gitmiş Adnan abi. Bak bunu da söylüyorum. Fevzi Başkan'a da söylüyorum. Ben her bir siyasi partiyi ayrım yapmadan ziyaret ettim. Ya belediye sizin ya bizim ya. Hiçbir parti benim düşmanım değil. Nedir kardeşim yani? Niye oturamayacağımız, konuşamayacağımız, şehrin adına istişare edeceğimiz, edemeyeceğimiz bir konu mu var? Ne? Vekil kızar ve kimse kızmaz. Siz doğru durmayı bilirseniz, siz omurgalı durmayı bilirseniz, siz şehrin menfaatleri için bir araya geldiğimizi doğru ifade ederseniz, hiçbir siyasi partinin genel merkezi sen şundan sen bundan oturdun diye kızmaz. Kızıyorsa zaten ne şehrin ne de ülkenin iyiliğini istiyorlar. O yüzden bırakalım her şeyi bir kenara. Ha, seçim meydanında çıkarız, toplumda sizi değerlendirir, oyunumuzun ölçüsünü alır, otururuz oturduğumuz yere. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Biraz uzattım biliyorum. Ama konuşacağımı söylediği için buraya da gelip sadece selam verip oturmak da istemedim. Bu kadar dostlarımızı, bu kadar hemşehrilerimizi, bu kadar farklı kimlikteki insanı da bir araya getirmişken Can Bey'e teşekkür ediyorum. Herhalde birliğin, beraberliğin anlamına dair bir iki kelam etmek gerekiyordu. Bunu da yapmışsam ne mutlu bize. Tekrar affınıza sığınıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar sizin ve bütün basın camiasının Gazeteciler Günü'nü, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum. Her birinize saygılarımı sunuyorum.
Bizler C T Medya.